Makinamız ısıtmalı model simitcimatik. Kapasite yüz yirmi dört simit alır. Display ekranımız kalan simit sayısını gösterir. Bu makine bir T L'ye ayarlanmıştır. İstenildiği zaman daha düşük veya daha yüksek şekilde ayarlanabilir. Tercih butonlarımızda normal, sıcak, çok sıcak seçeneklerimiz mevcuttur. Normal paraya bir liralık hazneye atıp normal butonuna bastığımızda simiti makinenin içinde bulunduğu şekliyle o ısıda alırız. Yine sıcak butonuna bastığımızda on beş pardon paramızı atacağız. Sıcak butonunu seçtik. on beş saniye bekledikten sonra simit on beş saniye ısınacak. Ondan sonra ürün haznemize düşecek. Evet, bu da normal ısınmış simitimiz. Ayrıca burada bir seçeneğimiz daha var. Çok sıcak. otuz saniye bekleyeceğimiz için sizi bekletmek istemiyorum. Para haznemiz bir tanesi bir lirayla çalışır. Diğeri elli kuruş ile çalışır. elli kuruş iki tane atıldığında makine bir ürün verir. Para tanıma mekanizmaları yabancı para veya sahte para atıldığında parayı içine kabul etmez. Bu hazneye geri iade eder.